Merhabalar. Ee, bugün kendi kişisel tarihimde bir ilki gerçekleştiriyorum. Ceylan bana meydan okumuş. Demiş ki travmalarımızı makyajla nasıl kapatırız videosu çekeceğim. Ben bu meydan okumayı kabul ettim Ceylan. Ben de bir narsistin zulmüne maruz kalmış kadın makyajı çekeceğim. Bir yandan da müzik çalacak burada. Çünkü zulme maruz kaldık. Çalması olmaz. Müzik çalacak. Bir narsiste hayat boyu yaşarken bir narsiste maruz kalmamamız imkansız. Çünkü bayağı sayıları çoğunlukta. Biz maruz kaldıktan sonra ne yapabiliriz? E, makyaj yaparak bunu anlatacağım. Şimdi bir narsistle karşılaştığınızda, e, hayatınıza girdiğinde e, büyük ihtimalle önce bir love bombing yaşa- yaşatır size. Dünyanın en harika insanı e, olursunuz. Yani size öyle davranır, prenses gibi davranır. E, ve bir süre sonra kendini geri çeker. O geri çektikten sonra siz o ilk günkü duyguları, değeri almak için çabalarsınız ve kendinizi suçlarsınız. Bu kendinizi suçlama döneminde ve bu ilk zamanki değeri almaya çalışırken demiriniz düşer. Onu da söyleyeyim. Demiriniz düşer. Şimdi makyajımızı o ilk e, zamanlarda love bombing yaptığında bize e, yüzümüz nasıl parlaktı, cildimiz nasıl güzeldi. Biraz yüzümüzü parlatmak için, cildimizi tekrar güzelleştirmek için bir e, krem sürüyoruz. E, ilişki sırasında dediğim gibi e, birden sizi yükselttiği yerden bırakınca siz kendinizi suçlamaya ve kendi öz değerinizi sorgulamaya başlarsınız ve ilişki içerisinde genelde de sizi yalnız bırakır. Sizi yakın çevrenizden uzaklaştırır. Sizin etrafınızdaki insanları, insanlarla iletişiminizin kopmasını sağlar. Çünkü esas amaç sizin yalnız kalmanız ve kendisine bağımlı olmanızdır. Şimdi bu yalnız kalan ve öz değerini sorgulamaya başlayan ve ilk günlerdeki değeri almaya çalışan kadıncağızımızın bizim <laughs> göz altlarımız morlaşmaya başlayabilir. Zira demirimizde düşüklük yaşanacak. Çünkü bir narsist bir başkasının enerjisini sömürerek yaşıyor. Bu enerji sömürmesi genelde kadınlarda demir eksikliğine sebep oluyor. Bu bunu nereden uydurdun diyeceksiniz. Eşi narsist olan bütün danışanlarıma bunu sordum. Hepsinde demir eksikliği vardı. Keza benim babam bir narsist olduğu için bunu kendimden de biliyorum. Kız kardeşimden de, bende de, annemde de demir eksikliği vardı. Çünkü narsistin kendi iç şeyi yoktur, besleme şeyi. Çünkü annesinden duygusal olarak beslenmemiştir. Duygusal olarak görülmemiştir. Fiziksel olarak görülmüş bir çocuktur narsist. Bu nedenle e, şey yapamaz. Sizi duygusal olarak göremez. İlişkide sizi duygusal olarak besleyemez. Tek bildiği şey maddiyat. Maddiyatla ilişkiyi ayakta yürütmek ve e, Bunu da bir süre sonra kesince e, siz şey diyorsunuz, ben nerede yanlış yaptım, Allah'ım neydi günahım? Hemen açalım. Evet, siz bu sorgulamayı yapmaya başladığınızda zaten yeteri kadar yalnızlaşmışsınızdır. Ceylan gibi fazla makyaj malzemem yok. Böyle bu tür şeylerle makyaj yapmaya çalışıyorum. Varsa <laughs> malzemeniz gönderebilirsiniz. <laughs> Ben de çok fazla makyaj malzemesi yok. Evet, şimdi e, ilişkide kendini sorgulamaya başlayan, kendini değersiz hisseden, e, yapabildiklerini bile artık yapamaz hale gelen e, kadın zaten bir narsistin istediği seviyeye gelmiştir. Çünkü narsistin amacı nedir arkadaşlar? Bizleri kendisine bağımlı kılmak, bizi yalnızlaştırmak ve bize kendimizi değersiz hissettirmek. Bunu neden yapıyor? Çünkü içte kendisi çok aşırı bir değersizlik duygusu ve yalnızlık duygusu yaşıyor. Ee, ve bunu karşı tarafa atmaya çalışarak, karşı tarafa projekte ederek rahatlamaya çalışıyor. Aslında ee, ben merhamet ediyorum ya, ben üzülmüyorum, şey yapmıyorum, öfke duymuyorum. Merhamet ediyorum. Bir narsist olarak yaşamak da çok zor. E, duygunun farkında olmamak, duyguyu hissetmemek, kendini hissetmemek, insan olma halinden uzaklaşmak demek. Ama dediğim gibi onlar da böyle yetişiyorlar arkadaşlar. Yani duygusal olarak onları aynalamayan bir anneyle büyüyorlar. Duygularını anlamayan bir anneyle büyüyorlar. Dolayısıyla bunlar, bu narsist abilerimiz genelde şey oluyorlar, işte maddiyat odaklı. Aslında maddiyata düşkün olmak, başarıya düşkün olmak aynı zamanda Mark Wolynn diyor ki anneye düşkün olmak. Yani materyal e, anneyi temsil eden bir şey. E, dolayısıyla e, bunlar da aslında bir noktada sizin hani kanınızı emerek diyeyim, çünkü demir eksikliği yaşama, yaşamaya başlıyorsunuz. Aslında o anneden alamadıkları beslenmeyi sağlamaya çalışıyorlar ve kendilerini bu şekilde ayakta tutuyorlar. Senin yapman gereken şey kendi değerinden asla vazgeçmemek, kendi sınırlarını belirlemek, o bir köşeye çekildiğinde seni sessizlikle imtihan etmeye çalıştığında, cezalandırmaya çalıştığında bu tufaya gelmemek ve kendini hayatta nasıl geliştirebilirsin ona odaklanmak. Bunu yaparsan, kendi öz değerini yükseltirsen, ki bunun için uzman desteği almanda fayda var. Çünkü gerçekten bazen sıfırı tüketmiş oluyor bir narsistle ilişki kurmuş kadınlar. Onları oradan alıp kaldırmak gerçekten çok zor oluyor. Siz kendinizi Bulunduğunuz noktadan, vardığınız o sıfır noktasından alıp yukarı çıkaracaksınız. Başka bunun alternatifi yok. Ben bunu kameraya bakarak sürebilir miyim? Hiç zannetmiyorum arkadaşlar. Bundan vazgeçtim. Ee, allığımı sürdüm. Peki rimelimi süreyim. Şimdi ne yapıyoruz? Allah'ım neydi günahım sorgulamasını bırakıyoruz. Diyoruz ki bu adam da böyle ya. Bu adam kendini değersiz hissediyor. Bu adam böyle yaparak değer kazanmaya çalışıyor. Ama ben kendime değer veriyorsam ben bu ilişkiden çıkabilirim. Tek yapmanız gereken şey kendinize değer vermek, sınırlarınızı korumak, sınır çizmek. Siz sınır çizdiğinizde belki bu eşinizdir, boşanamıyorsunuzdur. Ee, o az da olsa belli bir dengeye gelecektir diye düşünüyorum. Evet, ben makyajımı bitiriyorum Ceylan. Vallahi çok istediğin gibi oldu mu bilmiyorum. Şey yok. <laughs> Yani bu kadar makyajdan uzak bir kadın olarak e, fırça yok, makyaj fırçası Ceylancı. Öyle bu şekilde siliyoruz. Şimdi parlak cildimizi biraz daha sanırım geri kazandık. Ee, Narsist abimizin sömürdüğü kanımızı biraz daha geri kazandık. Cildimizi geri kazandık. Biraz da böyle e, şuraları mı şey yapsak? Hah. Ha, bence evet. Evet, daha böyle kanlı canlı olduk değil mi? Peki hangi renklere dokundum onu unuttum şimdi. Eyvah eyvah. Aynısını nasıl yapacağım? Evet. İşte böyle e, makyajdan bir haber olursa büyük ihtimalle aynı <laughs> renkler değil. Farklı renkler olacak. Evet. Böyle bir şey yaptık. Evet sevgili Ceylan, senin meydan okumanı kabul ettim ve e, ben de karşılığında bir narsistin zulmüne maruz kalan kadın makyajı yaptım. Hatta saçlarımızı da biraz toplasak mı? Bilemedim. Çok mu böyle şey mi duruyoruz? Kalem. Vazgeçilmezim. Evet. Böyle biraz daha havalı olduk sanki arkadaşlar. Eski havanızı, eski neşenizi, eski günlerinizdeki gibi hissetmenizi sağlayacak bir hayat yaşamanızı diliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi e, bu ilişkide siz nasıl dönüştünüz? Oraya bakmak gerekiyor. Derslerinizi almak gerekiyor.
Narsistler genelde bizim hayatımıza, bizim egomuzu kendimize tanıtmak için gelirler. Çünkü bazılarımızın egoları gerçekten zayıf oluyor. Siz o egoyu tanıdıkça güçlenmeniz gerekiyor. Yani kendi egonuzu kabul etmeniz gerekiyor. Bunun için de bazen işte böyle sıfıra inmemiz gerekiyor. Sıfırıncı kata. Sonra tekrar gücü bulup ayağa kalkıp düğmeye altıncı kata basıp tekrar altıncı kata çıkabileceksiniz. Ee, ümit var, hiç merak etmeyin. Kendinizi sevin. Ben sizi seviyorum. Hoşça kalın.